Arkadaşlar kızmazsınız, bu son kez çekeceğimiz Pepee neden kaldırıldı videosu ve Pepee neden kaldırıldı ve bunu açıklayacağım bu video ve bu videodan sonra her şeyi bileceksiniz. Ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı arkadaşlar çok sevinirim. Hadi o zaman videoya geçelim. 3, 2, 1 geç. Çocukken çok severek izlediğimiz Pepee neden yayından kaldırıldı ve ya da neden hala yayınlanmıyor? Bunun en önemli nedeni Zinkia isimli yapım firmasının Düşlere isimli firmaya karşı açtığı bir hak davası ve tazminat davasıdır. Şirket yani firma Pepee'yi tamamıyla çakma bir çizgi film olmakta. Yani Zinkia'nın çizgi filmi olan Pocoyo'nun dizisinin adeta kopyası olmakla suçlamış. Pepee'ye karşı tam iki kere bir dava açılmış ve ikincisinde de Pocoyo Pepee'den 100 bin lira istemiş. Yani paralara ne yazık değil mi ya? Onlar bir şeyler yaptıracak demek ki. Hayvan oğlu hayvan. Neyse. Köpekler. Yani davalar bir türlü sonuçlanmayınca Pepee bu sefer televizyonda da tamamen kaldırılmış. Bir de Zinkia'nın avukatı ve Zinkia firması eş başkanı Pepee'nin kıyafeti ve şapkasının rengi, gözleri ve dudağının yapısı, yüz hatları ve ten rengi, boyu ve mimikleri Pocoyo ile aynıdır. Telif hakkı ihlali ile haksız rekabete karşı olarak Pepee'nin elektronik cihazların yeni bölümlerinin elektronik cihazların şeyinden kaydedilmesinin önlenmesini ve yayınlanmamasını istiyoruz dedi. Yani gayet bir sert bir açıklama. Şimdi yan karakterlere bakarsak Pocoyo'da pembe bir fil varken Pepee'de ise pembe bir zürafa var. Biraz açıklamayı uzatmış olabilirim. Kusura bakmayın. Önceki açıklamayı, sert açıklamayı Zinkia'dan gelen. Bir de birinde Pocoyo'da sarı bir köpek varken Pepee'de ise sarı benekli, beyaz renkli bir köpek var. İkisinde de çiçek sulayan arkadaşları. Birisinde yeşil şapkalı sarı renkli turuncu paytak ayaklı paytak paytak yürüyen ördek bir ördek olması. Bir de pembe etekli bir kızın olması ve iki çizgi filmde de dış sesin olması aslında Pepee'nin bir kopya olduğunu kanıtlıyor. Şimdi size aradaki bazı benzerlikleri göstereceğim. Siz de gerçekten benzemiyorlar mı yorumlara yazın. Ayrıca Pepee'nin kaldırılması doğru mu? Onu da yorumlarda belirtin. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atarsanız, bir de bildirimleri açarsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Aşırı mutlu olurum. Hadi neyse o zaman daha fazla uzatmadan videoyu bitiriyorum. Haydi bay bay.